Altışar ritmik sayma yarışmamıza hoş geldiniz. Takımlar hazır mı?
Evet.
Evet, hazır. 1, 2, 3, başla. Hadi Ahmet. Evet, güzel. Bağırmadan. Tamam, doğru doğru devam. Şşt, yavaş, duvarlara vurmayın. Bağırmak yok. Yanlış var, hata var. Düzeltin, düzelt. Zeynep düzelt. 42'den sonra 48 gelir, 46 değil. Evet, sağ takım hatasız gidiyor. 54, 60. Evet, evet, çok güzel. Bu defa sağ takım daha birinciliğe yakın. Şşt, bağırmadan. Evet, sağ takım önde. Sol takım hatalarını düzeltiyor. Evet, sosyal mesafeye dikkat. Sağ takım kazandı.